Herkese tekrar merhaba. Ee, bugünkü konumuz fotoğraf makinesi ve e, fotoğrafçılık hobisinde e, gerekli olan bazı aksesuarlardan bahsedeceğim. Bazıları olmazsa olmazı. Öncelikle filtrelerle, e, filtrelerden bahsedelim. Daha sonra hafıza kartları, tripod, çanta, e, flashlar, battery grip, deklanşör kablosu ya da uzaktan kumanda, e, ekipman bakım ve temizliği ile ilgili birçok aksesuarımız var. E, filtrelerle başlayabiliriz. Filtreler niteliklerine göre ışığın yapısını değiştirmek ya da bir hatayı düzeltmek üzere objektif üzerine takılan optik araçlardır. Filtre seçimi yaparken objektifin filtre çapı bilinmelidir. Objektifin filtre çapı da e, fotoğraf makinesinin objektifinin, objektifinin hemen e, koruyucu kapağının üzerinde ya da e, objektifin yani lensin en ön kısmında çap simgesiyle e, yanındaki milimetresi yazar. E, atıyorum on yedi kırk milimetre odak uzunluğuna sahip bir objektifin yetmiş milimetre çapında, otuz beş milimetre odak uzunluğuna sahip bir objektifin elli iki milimetre çapında filtre ölçülerine sahiptir. Bu, e, bu çaplar e, objektifinize ve objektifinizin uzak uzunluğuna, odak uzunluğuna göre değişir. E, filtreler ışığı az ya da çok engelledikleri için poz süresinin uzamasına neden olurlar. Poz süresinin ne, kaç uzayacağını ifade eden e, filtre e, faktörü denir bu iş, e, işlemede. Şimdi ilk önce N D filtrelerden başlayalım dilerseniz. N D filtreler e, gündüzleri uzun pozlama yapabilmemiz için. Hatırlarsanız hemen enstantane ve pozlandırma kısmında bulb denilen bir modumuz vardı. E, ya da enstantane ayarımız. Bazı makinelerde bir mod olarak geçiyor, bazı makinelerinde de enstantane kısmındaki en son kısım oluyor. B işaretiyle simgelenir. Bulb modunda gündüz fotoğraf çekemeyiz. Bunun sebebi ise ortamda çok fazla ışığın ol-, olmasından dolayı e, perdemizi saatlerce ya da uzun dakikalarca açık bırakamayız. Yani içeri çok fazla ışık girer ve fotoğraf patlar. Bu filtre buna engel olmaya çalışıyor. Yani ortamı gece gibi koyulaştıran bir güneş gözlüğü takmış gibi düşünün fotoğraf makinesinin önünde. Ee, bu N D filtreler için geçerli. Ee, N D filtreler biraz e, kalitesine göre fiyatları oldukça artan e, fotoğraflar. E, örnekte de gördüğünüz gibi bir akarsuyudaki suyun uzun pozlama sayesinde böyle bir sis tabakası gibi olduğunu görürsünüz.
Ee, ya da işte bir sahili, bir denizi böyle bir sis tabakası gibi fotoğraflamak istiyorsanız ki buna benzer fotoğraflar örnekte gördüğünüz gibi daha önce de mutlaka görmüşsünüzdür. Nasıl yapıldığını da merak ediyor olabilirsiniz. Bunun için N D filtre kullanıyoruz. N D filtre eskiden, e, çok pahalı olduğu için bazı fotoğraflar, e, sanayideki kaynak makinelerinin kaynak maskeleri olurdu ve onların camından kendileri böyle uydururdu objektife göre falan. E, yurt dışından satıldığı için çok kolay temin edilemezdi. Artık günümüzde bunun daha ucuz versiyonlarını da, e, makul fiyatlara bulmak mümkün. Bu dediğim gibi arkadaşlar ortamdaki ışık miktarını azalıyor ve gündüzleri uzun pozlama yapmanızı sağlıyor. Gündüzleri uzun pozlamayla çekilen fotoğraflar çok yaratıcı sonuçlar elde edilebiliyor. Bu mutlaka aklınızda bulunsun. U V filtreler. Bu filtre grubu güneşten gelen ultraviyole ışığı engellemek için kullanılır. Ee, ve aynı zamanda bir diğer görevi vardır. U V filtreler, e, sürekli sizin objektif lensinizin önünde takılı olmalıdır. E, bunun sebebi ise de şudur. Aynı zamanda fotoğraf makinenizin objektifini bir koruyucu görevi görür. Yani eğer makinenizi elinizden düşürdünüz, bir yere çarptınız, U V filtre merceğin kırılmaması için, e, aynı zamanda bir engelleyici görevi de görür. O yüzden U V filtre hem ucuz hem de iş gören bir filtredir. Bu mesela olmazsa olmazlar listenizin, e, içinde olması gereken bir, e, <clears throat> argümandır, aksesuardır. E, U V filtrenin aynı zamanda işlevi hani güneşten gelen işte, e, U V filtrelerini engeller. Mesela daha açık pozlamaları, mesela gökyüzü örnekte gördüğünüz gibi gökyüzündeki maviliği fark edebilirsiniz. Bunu ultraviyole ışık ışınlarını engelleyerek, e, bu sonucu elde ediyoruz. Polarize filtre. Bu da çok sık kullanılan bir filtre grubudur. Polarize filtreyi şöyle düşünelim. Bazı güneş gözlüklerinin polarize özelliği vardır. Birçoğunuz belki kullanıyorsunuzdur. Bu polarize, e, filtre sayesinde ışıktaki yansımayı engellersiniz. Mesela öğlen on iki gibi denize baktığınızda büyük bir parlama görürsünüz. Polarize gözlüğün güneş gözlüğünüzü taktığınızda ise hani bu yansımayı tamamen yok olduğunu fark edersiniz. Bu fotoğraf makinesi için geçerli. Mesela soldaki fotoğrafa baktığımızda, e, polarize filtre kullanılmamış bir fotoğrafı ko-, görüyoruz. Sağ tarafta ise, ise polarize filtre kullanılarak elde edilen sonucu görüyoruz.
Sağ taraftaki fotoğrafta e, güneş ışınlarının e, polarize filtre sayesinde nasıl engellendiğini görüyorsunuz. Bunu aynı zamanda şey olarak da düşünebilirsiniz. Bir aracın yüzeyini fotoğraflayacaksınız ya da bir camdan yansıma çekeceksiniz. Polarize filtreler buradaki gereksiz yansımaları da engeller. Ee, sadece su yüzeyi için düşünmeyi, yansıyan, yani güneş ışığının düştüğü ve yansıma sağladığı her yüzeyde kullanılabilir. Skylight filtreler. Günümüzde artık yerini biraz daha internet, e, bilgisayar ortamındaki programlara bırakan filtre grubu. E, güçlü dramatik etki yaratmak için özellikle bulutlu e, ve e, gökyüzündeki kontrastı, yani o zıtlığı, parlaklığı ve koyu tonları dengelemek için kullanılan bir filtre. Eskiden filmli makineler döneminde çok sık kullanılırdı ama artık yerine dediğim gibi cep telefonu uygulaması ya da video çekimlerde e, kullanılıyor sadece. Artık fotoğrafçılıkta pek kullanıldığı söylenemez. Bir de son kısmımız siyah beyaz kontrast filtreler. Bunlar da artık günümüzde yerini e, bilgisayar uygulamaları ve cep telefonu uygulamalarına bıraktı. Çünkü her filtrenin e, siyah beyazdaki ton değerini değiştiriyor. Mesela kırmızı filtre. E, kırmızı filtredeki renk tonlarını görüyorsunuz nasıl değiştiğini. Mavi filtrede nasıl bir şekil aldığını görüyoruz. Yeşil filtrede de nasıl şekil aldığını görüyoruz. Bunları şu an günümüzde e, Adobe'nin Photoshop e, ya da Lightroom uygulamalarında ya da Google'ın e, bir cep telefonu aplikasyonu olan Snapseed denilen uygulamadan bu ayarları tekrar yapabiliyorsunuz. Yani artık cep telefonunuzun ya da fotoğraf makinenizin önüne bu tarz e, normal e, ya da işte mavi, e, kırmızı, yeşil filtreler takmanıza gerek kalmıyor. Ha, hala otuz beş milimetre siyah beyaz film kullanıyorsanız bu filtrelerin önemini anlamanız gerekiyor. Çünkü işinize oldukça yarayacak. Mesela işte bir ormanlık alana girdiğinizde işte yeşil filtre mi kullanırsınız, mavi filtreyi mi ya da kırmızı filtreyi mi ya da işte bir ürün fotoğrafı çekecekseniz işte hangisini kullanmanız gerekiyor gibi ayrıca teknik bilgilerini e, irdelemeniz gerekiyor. Eğer filmli makine kullanıyorsanız, eğer kullanmıyorsanız bugün cep telefonu uygulaması ve bilgisayarlar, bilgisayar programlarında bunları tekrar düzeltebiliyoruz. Evet, e, filtreler konumuz e, şimdilik bu kadar. Bir diğerki dersimizde de diğer aksesuarları göreceğiz.